Selamun Aleyküm. Burada birinci bölümün e, hayati örnekleri. Burada e, sayfa sekizde örneğimiz var. Örnek bir. E, tsunami hızı. Burada bir hız verib mənə. Formülü ilə hesablanır. Suyun derinliği bin metre ise tsunami hızı kaçtır? Burada önemlisi nədir? Bu kural verib mənə. Bax, bu kuralı çözümdə endirdim. Desənə bu hızlı. E, burada da bin derinlik bin metre verib mənə. Burada bu D harfin indi dokuz nokta altını endirdim, çarpı e, D'ni sildim, bin yazdım yerine. Bir şey yoktu. Bəs derinlik bin verib mənə. D'ni sildim, bin yazdım yerine. bin çarpı doksan altı e, bu rakam çıxar. Burada e, bir basamağın hesabını görürük. E, bir sıfır həzf oldu. İndi qaldı mənim üçün e, dokuz bin altı yüz kök altında. E, bu yaklaşık yaklaşık doksan sekizdir metre her saniyeye. Bu da çözümü de basittir. E, burada e, örnek bir sayfa on ikide e, fonksiyon üzerinedir. R x, e, x'ten y'ye fonksiyonun tanımıdır. Bu fonksiyonun kuralıdır, tanımıdır. X budur, Y budur. Fonksiyonu sıralı ikili, e, ikili, ikililer olarak yazınız. Birinci sıralı ikili silmeden ve şema ile gösteriniz. Şema stili, tanım ve görüntü kümelerini belirleyiniz. Ben kuralını endirirəm. Bunu bax. Bunu kuralı endirirəm. Biz her e, indi bax bu y'ni endirdim. bir bölü iki sabit de endirdim. Sadece eksi siləm, rakamlar koyarım yerine. X nə idi? Tanım küməsi bu. Eksi siləm bir kere dört koyarım, bir kere altı, bir kere sekiz. Burada e, sadeleştirme var. iki tane iki var, bir. Bunda iki var. bir çarpı iki iki eder. Bu da aynen. Bu üç eder. bir çarpı üç bu dört eder. Sadeleştirse özün dört eder. İndi dir sana bir sıralı ikili. Sıralı ikili ne yazasan? Ne koyduk kurala? dört. Ne çıxdı mənim üçün? iki. Ne koyduk kurala? altı. Ne çıxdı? üç. Burada sekiz, dört. Sıralı ikili de bu da birinci e, istenəkdir. E, tanım küməsi hər vaxt biz bilirik. E, tanım küməsi hardan bilirik? Okdan əvvəlki tanım küməsidir. Bu da dəyər küməsidir. Dəyər küməsi. Yəni biz tanım küməsi nədir? X-dir. Odur X. Tanım küməsi dörd, altı, səkkiz. Görüntü küməsi hər vaxt nə deyirdik? E, dedik e, sonuçlar. Sonuçlar, yəni eşittirdən sonrakiler. Bu da iki, üç, dört. Şema da istemiştim benden. Burada şemanı da yapmıştık. İki şekil yapasan X'ten Y'ye. Bu tanım küməsidir, bu da dəyər küməsidir. Dəyər küməsi okdan sonradakidir. E, yəni verib mənə rəqəmlərini endirdi. İndi oklar dörddən ikiyə, bunlar, bunlar da hardan gəlir? Sıralı ikilər. Okun da e, yönü önəmlidir. Bu tərəfə gedirəm.
Gələğin diziler üzerindeki hayati soru. Aşağıdaki tabloda oluşan sıralı ikililer yazınız. E, tablo fonksiyon mudur, dizi midir? Açıklayınız. Deyir, bunları sıralı ikili şeklinde yaz. Bir tablo verib mənə, sıralı ikili şekilde yazma. Sıralı ikili alışdırıq özün. Bir büyük parantez açarıq. İçində küçük küçük parantezler. bir, üç, iki, altı, üç, dokuz. Bax. Bəs burada sıralı ikili şekilde yazmışam özüm. İndi iki soru verir mənə. Deyir, mənə fonksiyon ya fonksiyon deyil, dizi deyil, dizi deyil. Fonksiyon bundan öncə almışıq. Əgər e, deyir sənə evet fonksiyondur. Çünki hər eleman tanım küməsində bağlıdır bir eleman değer küməsində. Fonksiyonun da kuralı nədir? üç x. Bu da kural. Belə yazarsınız. Bax, yəni bir bağlıdır üçdən, iki bağlıdır altıdan. Burada bir tekrar yoxdur. Yəni iki altı isə üç də altı isə fonksiyon deyil. Fonksiyon deyil. Bəs burada tekrar yoxdur. Hər birisi bir, bir, bir dənəyə bağlıdır. Buna deyərik özə fonksiyondur. Kural da nədir? Bax, bir necə üç olubdur? Yəni çarpı olub üçə. Bu necə altı olub, çarpı olub üçə. Yəni onun kuralın kural e, çıxartmağa alışdıq. Bir sorumuz var idi. Yəni üç x. üç x. Bunu da yazarsan kuraldır. Eğer dizi deyən dizi deyil, evet dizidir. Çünki sabit farkı var da. De nədir? Sabit fark vardır. Ne deyirik? E, bu birinci e, şeydən yox, ikincidə bu bunlarda cavablarda. İkinci eksi birinci altı eksi üç üç edir. dokuz eksi altı üç edir. on iki eksi dokuz üç edir. Yəni sabit bir rakam var. üç, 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 üç tekrar olur. E, onun üçün dizidir. Bax, burada örnek vermişim sana. altıdan üç çıxarsa edebilirsin, ayrı örnekler de alasan. Bu da bunun e, cevabıdır. Gələn burada sayfa iyirmidə varımızdır. Bağdatda Ocak ayın hava sıcaklığı en düşük sekiz derece Celsius ve en yüksek on beş derece Celsius ise Bağdat'ın bu hava durumunu gösteren eşitsizliği yazınız ve çözünüz. Bu eşitsizlik konusudur. Deyir sənə Bağdat, Bağdatda Ocak ayında en düşük bu derece verib sənə, en yüksek buncadır. Ezberləyən en düşük kelimesi mənası x büyüktür ve küçüktür sekiz. Ezberle bunu. En düşük büyük ve eşit. En yüksek küçük ve eşit. İndi bu şey ne derik o zaman? Ee, x büyüktür ve eşittir sekiz ve x küçüktür ve eşittir e, on beş. Deyir sənə eşitsizliği yaz ve çöz. E, bizim eşitsizlikte iki yolumuz var idi. Cebirsel grafiksel. Burada təhdid etməyim mən cebirsel yəni grafiksel. E, ikisini də çözərik. Burada biz hədəfimiz nə idi? İndi badan vədi eksi orta yerə qoymuşam. Bax, burada x böyükdür və eşitdir doqquz, yəni səkkiz. Bu da aynı bu şekilde. Bunu da gətirəm bu tərəfə. Yəni bunu, bunu yazdım bu şekil. Aynəndir.
E, bizim hedefimiz neydi? X yalnız kalsın, yanında rakam kalmasın. E, bu özü aslan x yani yanında bir rakam yoktu kurtaraq özdən. Yəni bu rəsən çözümdür. E, rəsən sonuc yazağın S bir kesişim S iki e, x iki nokta üst üste bunu yazmışıq, e, bunu da yazmışıq. Sonra ikisini de birleştirmişik. Yani bu şekilde yazırsan özün. Grafiksel ise nerede? üç çizgimiz var idi. Sıfırları bırakağın. Önce bunu sekizi e, bu taraftadır, pozitif tarafında. sekizini de İran doldururuz çünkü bu eşittir var. E, on beş de yalnız başına. E, taban sekizden bir kez bir, bir, bir mesafe fazla. E, doldururuz aynı ikisinde de çünkü şey var. İndi gəlirik üçüncüde hem sekizi hem on beşi e, doldururuq düzləri. Sonra belə nokta nokta yapırdıq özlərini. Bu grafikseldir, bu da cəbirseldir. Gələk ən son örnəyimizə. Babil Oteli Bağdadın Karrada bölgəsində bulunan otellərdən biridir. Bu bir məlumatdır, əl verməz mənə. Biridir. Otel havuzun su ısısı e, genellikle yirmi beş derece Celsius. Bu derece Celsius'ımız var. Bu derece bir derece azalır veya çoğalır. E, havuzun ha, havuz suyunun ısı derecesini gösteren mutlak değerli eşitsizliği yazınız. Burada tahlil edip mənim üçün mutlak değerli. Yani konunun adını verir sana. Mutlak değerli eşitsizliği verir sana. Bir yirmi beş rakam verip sana. Bir de bir derece rakam bir verip sana azalır ve çoğalır. Gelelim burada x küçüktür e, ve eşittir e, yirmi beş biri hardan getirdik? Verir sana bir derece. Demir sana iki derece. bir derece e, çoğalır yani artı bir. Azalır yani eksi bir. Bu çoğalırdan gelip bu azalırdan gelipti. E, x bir e, küçük e, yirmi beş artı bir e, yirmi altı eder. yirmi altı biz dirdik, bizim rakamımız yirmi beş idi ısı. Yani x eşittir ve küçüktür buna. Bu büyüktür ve eşittir buna. İndi bir ok yaparıq. yirmi beşleri gətirəm x yanına. İkisinde de bax yirmi beş gələndə bu tərəfə e, eksi olur. Bax eksi oldu. Burada da eksi oldu. İndi gəlir yirmi beş eksi e, x eksi yirmi beş. Burada orta mesafeyi koyaram özü, mutlak koyaram özünə. Bu e, sembol yazaram. E, biri gətirəm bu tərəfə, negatif biri gətiririk bu tərəfə. E, indi biz bu kimin çözümünə bənzərir? Küçüktür və eşittirin çözümünə bənzəmir. Bizim e, mutlaqımız var idi. Küçüktür və eşittir bir. Bunu necə e, çözərdim? Qalxırdım, e, e, sembolü tekrar edirdim. Bu tərəfdə tərsini yazırdım. İndi bu mutlaq dəyərli eşitsizlikdir. E, rakam vermiş mənə yirmi beş, rakam bir vermiş mənə azalır və çoğalır. Bu şekilde çözəsən özün.